Evet dostlar, şu anda ARGE Araştırma Merkezi'ndeyiz. İMMUNAT AŞ'nin yoğun bir çalışma içinde. Adnan Akar da maşallah hiç durmadan hafta sonu çalışma, çok önemli bir ürünle ilgili bir çalışma. Burada gördüğünüz bu ne? İşte sizin neslinizi kurtarabilecek mide, bağırsak sistemi, sindirim sistemi, hatta görme bozukluklarına kadar göz gibi bakın görüyorsunuz burada. Evet. Evet. Şimdi bunu şöyle topluyoruz. Adnan Bey merhaba.
Merhabalar Ahmet Bey.
Efendim Türkiye sizi izliyor. Ne yapıyoruz? Nedir bunlar? Merak ediyor. Bak soruyor hocam ne bu diyorlar.
Aynı safa çiçeği topluyoruz.
Aynı safa çiçeği. Evet, aynı sefanın çiçeklerini görüyorsunuz.
Portakal dergisi.
Evet. Latince adıyla
Calendula officinalis.
evet Palandiona officinalis dediğimiz tıbbi literatürde adı olan şifa noktasında da sizi dinliyoruz da Maranki Hoca diyorlar. Bir de Adnan Akar ne diyorlar bunun için? Evet.
Şimdi bu sarı ve turuncu renklerde lutein etken maddesi var.
Midede sarı renktir biliyorsunuz aurada. Evet.
Ve lutein gözle ilgili, evet, sarı nokta hastalığında veya gözde çok etkilidir.
Görme hormonudur. Sarı nokta hastası olan, görme bozukluğu, lutein eksikliği yaşayan herkese yabani hindibayı öneriyoruz. Bir.
Aynı safa.
Bu Maranki aynı sefayı. Peki bir de Maranki Hoca diyor, şey diyorlar işte yara iyileştirici, sindirim sisteminde doğru mu diye soru size soruyorlar yani.
Kesinlikle.
Doğruymuş.
Kanser hastalığında çok işe yarayan bir bitki.
Evet, mide bağırsak kanserinde kullanıyoruz. Bununla ilgili ürünümüz var mı?
Yaptığımız karışımlarda var.
Karışımlarda.
Sizlere de yaptık onu.
Evet.
SRS olarak yaptık.
SRS olarak şu anda evet aynı sefa meyan kökü olarak üretildi. Mide bağırsak rahatsızlıkları, helikobakter, kalın bağırsak yaraları gibi rahatsızlıklarda, özofagustaki kaçaklarınızda, ventrikül kaçaklarında, midenizdeki pilor bölümündeki yaralarda, fincan tabağı gibi der doktorlar. Bu yaraların iyileşmesinde burada gördüğünüz gibi aynı sefa. Evet. Ve gördüğünüz gibi insan nesline tabiatta da bulabileceğiniz bu ürünlerle mide bağırsak rahatsızlığı olan herkese tavsiye ediyoruz. Kolay gelsin, yeni ürünler istiyoruz diyor. Bakın İzmir'den Bedriye Gözlü.
Tansiyon için diyor hocam, tansiyon. Benim diyor tansiyonumu bir türlü düşünemiyorum. Ne kullanacağız hocam diyor.
XPS6 verdik size.
Evet, yavşan otu, oloropin, zeytin yaprağı ekstratı, karışımlı ekstratımız X5S6 dediğimiz ürünümüzü önerdi. Evet, bir soru daha geldi. Evet. Korona hocam. Korona yakalanmamak için diyor. Ne öneriyor diyor Adnan Bey.
Kurkumin P53
Kurkumin, evet. Yani zerdeçal kullanıyoruz.
CLS
Evet.
10 güne kadar, 15 güne kadar çıkacak olan yeni bir ürünümüz var.
Evet.
Şu an ismini söylemiyorum.
15 güne kadar çıkacak. İsmini söylemiyoruz. Belki de virüslere karşı etkili bir ürün diyelim.
Virüsler için yapıldı.
Evet, virüsler için 15 güne artık ölüm yok karada. Değerli dostlar.
Akciğer hariç tüm hatları yakalayabilecek bir ürün yapıyoruz.
Evet, akciğer hariç.
Evet.
Niye hariç diyoruz? Ona da olabilir etkisi.
Hayır.
Umutsuz bırakmıyor.
Nazal olarak kullanılmadığı için boğaz, sindirim sistemi, bağırsaklar ve karaciğer ve kan üzerinde etkili bir ürün yapıyoruz.
Evet. Peki diyorlar yani bu kesin çözüm mü bu <laughs> insanlar diyor. Soruyor. Aynı kişi Bedriye Hanım diyor ki yani biz bunu içersek koronadan korunacağız mı diyor.
Öylesi de var, virüsü öldüren türü de var.
Virüsü öldüren türü de var. Bizi izlemeye devam etsinler o zaman.
Bence de.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi burada müzemiz, şifahanemiz içeride. Biraz sonra gösterdik. Hazırlık çalışmalarımız burada. Evet, zeytinimiz, arkada kudret narı tarlamız ve ürünlerimizle ve evet, bugün en önemlisi Asya. Asya'yı sizle tanıştıracağım bugün. Evet, bizim Asya ARGE çiftliğimizin köpeği demiyorum ben, bekçisi, can yoldaşımız. Evet, evet, evet. Asya gel. Asya gel bakalım. Gel. Gel, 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 gel. Asya geldi. Atladı hemen. Asya gördüğünüz gibi Asya çok heyecanlı. Vallahi hiç yani böyle gördüğünüz gibi. Asya uysal. Asya laf dinliyor. Gördüğünüz gibi. Asya hakikaten çok kıymetli. Elmas Hanım çağır. Bizine gel. Heh. Evet. Evet. Hoca hanımı da çok seviyor. Evet. Bütün Türkiye burada. Ne yapıyorsunuz? Dinleniyorsunuz burada. Sağlıklı yaşama adım attınız.
Evet, doğal ortamdayız.
Evet.
Hayvanlarımızla.
Bitkilerimizle
Evet, devam ediyoruz diyorsunuz. Herkese de öneriyoruz böyle bir hayat tarzını.
tavsiye ederiz. Doğal ortamları tavsiye ediyoruz dostlarımıza.
Evet, çok sağ olun, sağ olun.
Bekliyoruz dostlarımızı.
Evet, evet, evet.
En yakın zamanda.
İnşallah.
Buyursunlar, gelsinler.
Evet, evet. Toroslardayız. Dört tepenin arasında. Gördüğünüz gibi. Yani evet, Muğla bölgesinde Milas'ta Dörttepe'deki ARGE çalışmalarının yapıldığı arazideyiz.
Karıştı hocam.
Asya'mız burada. Evet, yeni ürün çalışmalarımız var burada. Bunlarla ilgili çok özel şu anda çalışmalar isimsiz devam ediyor. Bu yeni sizler için virüsleri yok etmek için bir çalışma içindeyiz. Bu da devam ediyor. Şöyle bir çalışma yapayım. Sprey olarak içinde maskelerimizi kullanmak, yine burun yüzüne kullanmak için çok önemli bitkilerden bir ürünümüz var. Sprey olarak bunu sıkacağız. İnşallah üreteceğiz. Bir çalışmamız var. Bunu burun içine, ağız içine sıkabiliriz. Yine gümüş ve bitkisel ağırlıklı İnşallah bir çalışma. Dezenfeksiyon aracı maskelerimize ve elbiselerinize bunu sürerek ileride oluşabilecek olumsuzlukları yok edeceğiz. Yine bugün büyük bir çalışma yaptık müzemizde. Bununla ilgili bir çalışmamız var. Yine çok önemli sizler için yine çalışmalarımız var. Bununla ilgili gümüş altın suyu karışımlarıyla çok önemli kök hücre çalışmalarımız yine devam ediyor. Bunları tohum çalışmalarımız devam ediyor. Yine bununla ilgili olarak yine aynı şekilde diğer çalışmalarımız. Size şurada önemli bir şey göstereyim. Şu anda bu çalışmalarımızda da şöyle derinden sizin için çok önemli gıda ürünleri düşünülüyor. İnşallah bu yazın size çok önemli formüllerle sağlıklı beslenme, gıdalar üzerine çok önemli çalışmalar yapacağız. Çok önemli çalışmalar yapacağız. İşte bu karışım.
Bunun içinde 15'e yakın bir karışım var. Şöyle tutalım. Derin şekilde gördüğünüz gibi ekstratlardan elde edilmiş çok önemli gıda. Bundan ne yapabiliriz? Ekmek yapabiliriz. Yaptık zaten size glutensiz. Pasta yapabiliriz yine aynı şekilde onu yapabiliriz. Dondurma düşünüyoruz inşallah. Dondurma yapmayı düşünüyoruz böyle. Bununla ilgili olarak bu çalışmaları yapacağız. Evet, şu anda bu bölgede çalışmalarımız devam ediyor ve burada gördüğünüz likit ekstratın Türkiye'ye bitkiye atılan imza olarak Adnan Akar kardeşiminle beraber tıbbi ve aromatik bitkileri tarıma dayalı sanayi projesini gerçekleştirdiğimiz ARGE çiftliğinde sizlerleyiz. Burada bir müze kurduk. Müzeye desteklerinizi bekliyoruz. Bu müzenin içinde çok önemli şeyler var. Eskimez kültürümüzde olan bütün her şeyi burada bulabilirsiniz. Bununla ilgili bir daha istemişsiniz. İşte burada gördüğünüz şu anda işte eskiden bitkilerin toz hale getirmek için kullandığımız makineler oranlarla bunları yaparak size ne hale getiriyoruz buradaki bitkiler. Yumurtalarımızı görüyorsunuz. Bakın bunlar demin canlı yayında yaptım. Kaz yumurtalarımız var burada. Bakın kocaman kaz yumurtalarımız var. Yine bu şekilde ve buradaki tıbbi aromatik bitkilerimiz, tohumlarımız, bütün kişniş, anason, biberiye, deve dikeni, kimyon, karanfil, harnup ve bunların tabii ki yağları Türkiye'de ilk defa şöyle gördüğünüzde birileri konuşur. Üzüm çekirdeği yağı, gördüğünüz gibi deve dikeni yağı, kenevir yağı, yine üzüm yağı ve keten tohumu yağı, çörek otu yağı ve dünyada en önemli yine ürettiğimiz burada gördüğünüz bu yağ, kenevir yağımızı da sizinle Türkiye'de ilkleri sizler için ürettik.
Evet, bunları böyle küçük de olsa bir başlangıç yaptık İnşallah. Bir kütüphane kurduk şifalı bitkilerle ilgili. Burada şifalı bitkilerle ilgili bütün kitaplarımız burada var. Yine işte en başta da yine burada gördüğümüz gibi şifalı bitkiler kitabımız. Şöyle yanımıza aldığımızda Ahmet Maranki Şifalı Bitkiler kitabımız da burada. En başta yine bizim detoks, diğer kitaplarımız, tıbbi aromatik bitkiler, eski nostalji araştırmalarımız, keçemiz, evet yine çalışmaların yapıldığı planlı. Böyle bir insanımıza imbikler, yağların çıkarıldığı eski imbiklerimizde sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Kolay değil, böyle cennet ucuz değil. Yani bizim bir işimiz yok mu? Var, otur evinde balık tut. Hayır, insanlığa faydalı bir iş görmemiz lazım. Rabbim bizi insanlığa hizmet edip onların duasını almayı nasip etsin diyoruz. İşte bitkiler dünyası. Bunları burada topla, getir. Kolay işler değil bunlar. Göbeğini kaşıyıp da birilerinin böyle göbeğini kaşıyıp da yok öyleydi, pahalıydı, ucuzdu. Çiftçilik yapmak zor bir iş. Ben onun için bir kere daha altını çizmek istiyorum. Ve hepinizi sağlıklı yaşama davet ediyorum. Sağlıklı yaşam gelecekte normal dedikleri bu yaşam değil. Bu anormal, yeni normal, anormal bize göre. İşte bakın kazlarımızı da görüyorsunuz burada. Tıslayan kazlar, yumurtaları vardı. Bunlar erkekler. Evet, yerde de dişilerimiz var. Ve işte aynı safalarımız. Yine burada kudret narını sardıracağımız çift seralarımız ve diğer seralarımızla Kastamonu İnebolu'da ürettiğimiz ürünlerimizle hizmetindeyiz. Bugün Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan'da Ahmet Maranki ürünlerinde %50'ye varan kilde mesela erik sirkesi, mesela kiraz sirkesi, uykusuzluk, psikolojik bozukluklar, kan yağları. Mesela yağınızı 10 kat incelecek elma sirkesi bugün %50 indirimli. Kil maskesi bütün bedeninizdeki cilt sivilcelere, saçınıza, işte ağda sonrası temizliklerinizde maske olarak kullanabileceğiniz %50. Size bir yıl yeter bunlar. Lütfen bunları alın diye söylemek istiyorum. Bunun dışında Daha yine çok farklı ürünlerimiz var. %50 indirimli olan mesela kilo verme. Mesela %50 indirimli. Yine form, moringa çay %50 indirimli. Onu öneriyorum hepinize moringa olarak. Öneriyorum mutlaka. Onu kullanın. Yine bunun dışında daha farklı pek çok ürünümüz var. Burada mesela sirke gruplarımız, yine bütün gıda ürünlerimizde, şarküteri ürünlerimizde, mesela siyez unu, siyez bulguru ürünlerimizde yine indirimlerimiz var. Hepinize maranki alışveriş bu gece Ramazan ayına ilmimizin, malımızın zekatı olsun diye sizlerle paylaştık. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Maranki alışveriş sitesinde bu gece 24'e kadar yapılan alışverişlerinizde %50'ye varan indirim. Besin destek sirke grupları, parfümeri kurumları, şarküteri bölümünde, bilhassa sirkelerde, yine zayıflama çayı moringa'da, yine tuzlarımızda çok yoğun bir indirim var. Tuz taşlarında indirim var. Yine kiraz sirkesi ilk ürünümüz. Kan yağları, kolesterol, yüksek tansiyon problemlerinde kan inceltici özelliğe sahip. Onun için ben hepinize tavsiye ediyorum. Maranki alışveriş veya 0212 533 01 33 nolu telefonlardan bize ulaşabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin diyorum. İşte zeytin ürünlerinde zeytinyağı ürünlerimiz var yine burada. İşte.